Hepinize yeniden merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kart açılımı videosuyla tekrardan beraberiz arkadaşlar. Evet. Bugün arkadaşlar biraz aldım paket. Evet, Barella, Abdülkerim Bardakçı ve Zidane çıktı arkadaşlar. Ya da şu tarafa koyayım neyse. Evet, bir tane daha paketim var. Paketlerimi saymadım. Şurada görüyorsunuz zaten ekranda. Bayağı bir uzun video olacağı belli. Yani hızlı açarsam bu kadar da olmaz galiba. Yani galiba. Evet, Rashford, Ferdi Kadıoğlu ve Phil Foden çıktı. Bunların hepsi bende var. O yüzden şu sol kenara koyuyorum. Evet. Bunlar büyük ihtimalle aynı şeyler çıkacak bu paketten. Evet. Abubakar, Kim Min-jae, Harry Kane. Ben de Kim Min-jae olmadığı için sağ tarafa koyuyorum. Evet. Şöyle çok fazla konuşmayayım. Daha hızlı açayım. Gerçi alakası yok da neyse. Rodrigo, Havertz ve Bukayo Saka. Tamam. Şöyle koyayım. Ha, aynısı işte. Rashford, Ferdi Kadıoğlu, Phil Foden. Vay arkadaş ya. Ne gıcık poşetlersiniz siz ya. Bak bak elime yapışıyor. Neyse. Evet, açıyorum. Oyarzabal, Neymar ve Atilla Sezai. Aman da var. Evet, şimdi bu da bu serinin son paketi şu anda. Sonra yeni bir seriye geçeceğim. Ya şunlara yeni poşet yapın. Gözünü seveyim. Barella, Abdülkerim Bardakçı, Zidane. Ben bunları takas yaparım yine arkadaşlarım. Evet, şimdi bu serilere geldik. Şöyle göstereyim size. Evet, tamam, şimdi açıyorum. Fabinho, Ryan Kent, Pau Torres. İyi, şöyle göstereyim. Güzel çıktı. Evet. Bunlardan büyük ihtimalle bir 20 paket vardır. Bunlardan. Şu poşetleri sonra toparlarım. Abi şaka yapıyorsun ya. Höf. Aa, bunlar şey. Aa, evet bunlar farklı. Biliyorum ben bunları. Bunlar farklı. Orada Güler şaka. Cenk Tosun, Mert Müldür. Şu ana kadarki en iyi paket bu bence. Yani bence.
Ha işte böyle poşetler yapın yani. Kolayca çıkıyor. N'Golo Kante, Eder Militao, Icardi. Icardi. Saliba. Sacha Boey, Buffon çıktı. Bunlar emekli olduğu için bu geni falan 100 hep. Hani oynuyor olsaydı büyük ihtimalle 80 falandı. Ha bak işte poşetler iyi dedik, nazar değdi. Evet, bir şey yok, bir şey yok. Ha, aynısı ya. <laughs> Yok böyle bir şey. Neyse arkadaşlar. Umarım bu paketlerden Ronaldo çıkar. İnşallah çıkar. Hadi bakalım. Yani Messi bilmiyorum. İnşallah Ronaldo çıkar dedim. Ronaldo çıktı işte. Yani şimdi de hedefimiz Messi. Ronaldo çıktığına göre. Evet, bunu zaten gördünüz. Bir daha göstermeyeyim. Evet, bazıları ekrana sığmıyor olabilir. Onun için özür dilerim. Ya da ben... Oy, Ronaldinho. Benim arkadaşım buna 6 tane kart istemişti. Al şimdi 1 TL'ye çıkardım. 6 tane kart 2 TL, ben 1 TL'ye çıkardım ama neyse. Ama o 6 kart da normal değil yani. Bu kim ya? Bu kim ya? Neyse. Charles Ligon diye birisi çıktı. İngiltereli orta saha. Rodrigo Beka. Ya bilmem, ben bunları sonra detaylı detaylı bakarım. Ya da videoyu izler bakarım. Ya bunu kim açtı ya bunu? Kaka, Lewandowski, Mertens. İşte bu. Bugün bu Lewandowski'ye de iki tane, yani bir tane arkadaşım iki tane kart istemişti. Ya istemişler ya. Ay iki oldu bu, iki Ronaldo. Öf, artık Ronaldo mu Messi mi diye sorarlarsa cevabım yavaş yavaş Ronaldo'ya gidiyor yani. Icardi, Kevin De Bruyne, Piatek. Bir dakika, Icardi'ye daha önce başka kişiler çıkmıştı. Kevin De Bruyne ve Piatek çıkmamıştı ama bir şey olmaz yani. İyi midir? İyidir. Aynısından daha iyi ya. Şu anda sol tarafın poşet kaynıyor. Öyle... Abi bu kim? Neyse, Mbappe çıkmış bu arada. Daha yeni gördüm Mbappe. Şöyle göstereyim size. Ay yoruldum ya. Neyse daha 5 dakika olmuş. Bak bak yine bak bak. Bak bak. Neyse Kevin De Bruyne birine ağır bir takas yaparım ben ya. Sıkıntı yok.
Evet. Abi 3. Ha bak burada değişik şeyler çıktı. Ama 3. kez Ronaldo çıktı. Ya ben nasıl bir şanslıyım. İnşallah Ronaldo demişler. Ronaldo çıktı. Şimdi inşallah Messi çıkar. Hadi bakalım. Yani bundan çıkmasa da herhangi birinden çıkar inşallah. Şu anda sol tarafım poşet kaynıyor. Söylemiş miydim bilmiyorum ama yine de söylemek istiyorum. Bu poşetler çok iyi ya. Aa, tamam Kante'den Militao, Icardi. Bak he, bak nerede Icardi? Icardi karışmış ya. Bak Eder Militao, N'Golo Kante. Daha önce Kevin De Bruyne çıkmıştı. Ama neyse benim buram Icardi kaynıyor ya. Neyse şimdi. Ya üf, tam ya Icardi var ya bir çok. Bak bunları paketten açtığım gibi koydum. Buraya hiç açmadım. İster ne ister inanmayın. Diogo Jota, Vlahovic, Eden Hazard. Ah be yaşlı be. Neyse. Bunu buraya koyayım. Gavi, İlkay Gündoğan, Jack Grealish. Hem de yeni sezon formasıyla. Bu arada sola hiç koymuyorum. Yani videonun şeyine. Maxi Gomez, Merih Demiral, Batu Şahin. Batu Şahin. Ama Batu Şahin de bizim sokaklarda hep geziniyor ya. Yani kart olarak. Mudryk, Mason Mount, Marco Reus. Şu Marco Reus'u değiştiririm. Ben de bir tane var orada çok şey ya değişik. Yani bilmiyorum paslamış gibi bir şey işte. Haaland! Valencia ve Edin Dzeko. Şu ikisi Fenerbahçe'de. Yoksa Haaland da mı Fenerbahçe gelecek? Tabii gelmez gelmez, şaka yapıyorum. Değil mi? Çok komik, ha ha ha. Richarlison, Lewandowski, Rodrigo. Bunun bende holo kartı var. Bilmiyorum, videonun sonunda gösteririm ya da göstermem, bilmiyorum. Çünkü çok karışık. Yani aradan gördünüz işte. Icardi! Oğlum adam gelmekten bıkmadı mı? Vay arkadaş ya. Bugün Icardi günü. Carvajal, Bruno Fernandes, Bernardo Silva. Üçü de var. Evet aldım. Az kaldı. Solaris, Thiago Silva, Pedri. Hadi canım 276 ne be? Gücüne baksanıza 276. Bunu şimdi ben bir sıralamaya koysam 1'e girer. İlk 1'e. Abi. Bukayo Saka, Cenk Tosun, Christian Eriksen. Bu Cenk Tosun'u da birine takas yaparım. Çünkü bende artık 5 tane oldu ya. Yeter ama ya. Yeter ama ya. Bunlarda normalde hol... Oy. Ben niye uy dedim? Çünkü bunu Luis Suarez sandım. Çünkü ben de o... Ben ne diyordum? Boş ver ya. Yani burada birisine veririm ya da vermem bilmiyorum. Çünkü Pedri güzel. Son paket.
Hakan Çalhanoğlu, Harry Kane, Musiala. Ya şunun bir Bayern Münih'li kartı çıkmadı mı ya? Ya da dur lan, şunu şuna aktarabilirim. Ya da neyse lan dediğim için özür dilerim. Tamam. Videomuz bu kadar. Ben ya da dur. Şunları şöyle göstereyim size. Harry Kane, Pedri, Gavi. Şöyle. Şöyle siz görüyorsunuz. Evet arkadaşlar, bugünkü videonun sonuna geldik. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.